Değil mi? Dua et bana. Şükret, şükret.
Başlayın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerim. Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün arkadaşlar patlıcanımızı aslında bunu pazardan aldıydım da. Şimdi bıçağı şuradan bir saplarım sana.
Hadi.
Akşama kazana girer.
Hadi hadi. Hadi sapla da göreyim sen hadi. Benim gelen horozlara laf edin.
Patlıcanımızı aldık arkadaşlar ama yapamadık. Bir türlü fırsat bulup da. Sıcaklar bir yandan, şey bir yandan derkene kaldıydı öyle. Bugün dün yapacaktım. Dün de aşureyle maşureyle uğraştım. Onun için dedim bari bugün yapayım. Hava güneş döndükten sonra şunların evinin gölgesi geliyor buraya. Onun için dedim bari bunu yapayım. Bunu kızartıp dolaba koyacağım arkadaşlar. Kış için hazırlık. Artık nasıl yapacağımıza bakacağız. Patlıcanları soyuyor arkadaşlar. Güzelce dörde bölüyor. Ondan sonra kızartacağız. Soğuduktan sonra dolaba koyacağız. Mustafa kamera ters gidiyor.
Ne? He?
O başlı yaptığın yeter kızım.
Ne diyor abim?
Şunu yapsana.
Anne sen ne dedin?
Öyle değil.
Bak işte.
Bu başını çıkartacağım. Tamam onu öyle yap, öbürü gibi yap, şunlar gibi yap o zaman. Kamera dedim ters gidiyor dedim. Şunu da aslında aşağı çevirelim, başını Kız sen bilmiyor musun?
Ana! Unuttum.
Dilsene.
Unuttum.
Ama başka çok var abi.
Nasıl yapacağım?
Sizlerde neler var neler yok arkadaşlar. Biz vallahi sıcaklarla boğuşuyor burada.
He, bin takla atıyorsun.
Daha buraya serinlik gelmedi.
Bugün koşuya gideyim ya.
Bunda koşu sevdası gelmedi.
Gideyim de kendime geleyim biraz. Koşunca insan rahatlıyor.
Bu sıcakta koşu mu olur?
Şimdi gitmeyeceğim zaten.
Bununla mı gidiyorsun?
6'da.
Evet.
Şahin amcaya da söyleyeyim. O da gelsin.
Adam sıcak gelmem diyor burada da ha.
O diyor ki sen gidersen ben yanında gelirim diyor yoldaş olarak.
Tamam.
Ben de vallahi o kadar yolu hiç gözüm kesmiyor. Hastasın zaten.
Hani hasta koşu ki sağlıklı olacak. Bu koşu bana daha iyi geliyor.
Hasta dinlenecek ki sağlıklı olsun.
Ben bildim he, hasta dinlenirken sağlıklı olur. Değil mi arkadaşlar? Sağlıklı olunca mı, yani dinlenince mi daha iyileşir yoksa yorgun olunca mı?
Sen bildiğin şey yanlış.
Ben yorgun oldum hiç iyileşemiyorum.
Bak hele bak bak.
Mesela
Ben de diyorum ki benim tahtalar nereye gitti? Babam almış almış hepsini bak hele çinkonun altına koymuş. Ben de diyorum bu cücülere kafes.
o günü şey aldı. Süleyman aldı.
Tamam o takosları ben götürdüm de. Ben de diyorum bu cücülere bir tane küçük bir kafes yapayım diyorum. Şunun yanına koyarım.
Ay, kafese doyma, her cüceye ayrı bir kafes yapası geliyor buna da. O nasıl iş Mustafa? Benim bildiğim anamın tavukları hepsi bir arada büyüyor.
He. Abim tavukları cins.
Kekiyor kekiyor diğerleri.
Sat o zaman, gönder. Allah Allah.
O iki İstanbul'u 150 liraya satacağım.
Benim bildiğim tavuklar falan köy yerinde beslenir.
İstanbul tavuğu isteyen Instagram adresinden bana ulaşsın. Takipçiler 60 lira.
Sen dedin ya akşam kim gelirse ciğer pişireceğim dedin ya.
He.
<laughs> Biri yazmış demiş ben geliyorum Mustafa <laughs> demiş.
Kim?
İsmini unuttum vallahi.
Gelsin.
Sus lan!
Başımızın üstünde yeri var.
Anla kardeşim sen hemen susmuş.
Şşt, bak hele. Sus. Hani Hülya.
Ben bunu sabahtan beri sesini duymadım. Bu sanki inat yapar gibi video açılınca şey oluyor.
Ay.
Ne oldu kız?
Ay öldü sandım cücü. Kellesini göremedim bir an. Ölmüş yatıyor sandım. Verir mi bana?
Hani bu Hülya ablan dediği gibi horoz horoz sen de son kazan diyor ya. Bunun da son kazan olacak.
Az kaldı.
Kesek bunu yiyek. Ne dövüştüğü var ne ettiği var.
Köy yerinde beslenir hayvan. Şehirde beslen.
Ya köy yerini bir yana bırak. Güzel şey olur. Bahçe sakin bir yer olur şöyle. Ondan sonra orada istediğin kadar besle.
Bak.
Küçücük havlunun içinde tavşan var, kedi var, horoz var, tavuk var, cücük var. Ne ararsan var.
Ana şimdi bağırıp çağırma sen de tavuk besliyorsan besle diye.
Arkadaşlar kuştan vazgeçemiyordu. Kuş anne 5 lira ver, anne 10 lira ver. Ne? Çekirdek alacağım, besiyemi alacağım, hele bilmem ne alacağım. Bir de o kuşları uçuruyor. Şuradan oraya koşuyor, oradan şuraya. Mustafa bir içeri giriyor, bir dışarı çıkıyor. Bir içeri giriyor, bir dışarı çıkıyor derken en sonunda dedim kuştan vazgeç hadi. Ne yapayım ben dedim tavuk besle bari tavuğun yumurtasını yersin dedim.
Tavuğa harcadım.
Herkene yumurta birikti. Tabii doğru düzgün yiyemedik. Hepsi şey oldu. Kimi cücük tuttu, kimi cılk oldu.
Horoz işine gireceğim horoz.
Işığa vurunca masraf gidiyor.
Kafaya koydum.
Şey de yapalım.
Şu büyük kümesi şey yapacağım. Ortadan şşt şşt. Ben de ne ses ses.
Işığa masraf gidiyordu ama bir şey olmuyordu. En azından tavuğun yumurtası yeniyor.
Şu kümesi ikiye böleceğim. Ortaya bir tane tahta koy. Kim o?
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu çamaşır makinesi iç kazanı böyle ocak haline getirdim Zehra Hanım'a. Şu anda Zehra Hanım yağı döktü. Kızartma yapacak, nasıl yapacaksa. Tavanın sapı da yandı. Yansın diyor. Dün böyle taştan uydurma yapmıştı. Ben bugün böyle yaptım. Şöyle yakından şey yapayım. Çamaşır makinesi iç kazanı. Aslında bu acile geldi de bunun içine ince bir beton dökecektim de böyle oldu. Evet arkadaşlar. Allah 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 Allah.
Arkadaşlar bunu dolaba koyacağımız için şöyle ateşte kızartayım dedim.
Yavrum bayağı kor oldu ha. Elin yanmasın.
Olsun.
He?
Hiç olmaz.
Sadece de sadece atayım işte. Daha hoş olur ha. Hı?
Şunu bir çarpa gitsin de ondan sonra.
Tamam o zaman altına odun atma. Şöyle geri çekeyim. Patlıcanlar. Allah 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 Allah. İçeri gitmez değil mi duman?
Evet.
Fazla yapmayacaksın mı? Masaya getireyim masaya.
Yok yok. Alırım ben.
Yok masa yani tepsi koyman için.
Yok.
Sana aslında bir yanmaz eldiven almam lazım yavrum. Şişer eldivenler var ya.
Evet.
Her zaman bu işi yapmayın da işte.
Ya ama yazdan yaza da bir şey olmaz gibi.
Aman.
Yazın yapsak bunu dolaba koyana bir şey olmaz.
Nasıl bu ocak hoşuna gitti mi onu söyle bana.
Ocak güzel.
Anne.
Oğlum.
Niye önce halletmedin de?
Tamam.
Nereye gidiyorsun oğlum?
O şeye gidiyor.
Şu taşlara kaldım ayağımızın altında bak.
Alırım şimdi taşları da kolay. Ecevit Ocağı'ndayken şeydi.
Ateş kar yanmıyordu.
Nasıl ateşi boru alıp götürüyor ya.
Hı hı.
Boru alıp götürdüğünden şey olmuyordu. Altında kalmıyordu.
Böyle böyle kızardı arkadaşlar. Atacaksın mı içine?
He, bunu pişireyim de bunu şey yapayım ateş yanmışken.
Tamam o zaman ateş sönene kadar şey yap.
He.
Öyle yoksa elin yanar yavrum. Bir de onunla uğraşmıyor. Niye bazen kafası yok, bazen kafası var?
Öyle birkaç tane sene çok kafası onları seviyorum ya.
Ha, sevin diye. Ay, tıt. Allah ateş de buraya geliyor yavrum. Allah yardım etsin. Yani öbür tarafta ne yapacağız? Kurban olduğum Allah'ım rahmetine muamele etsin. Evet arkadaşlar, kurban olduğum Allah'ım kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntılarına gidersin. Haklarında hayırlı olan nasip etsin. Allah'ım tüm hastalığa hayırlı şifalar versin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Makamları cennet olsun. Buradan Gül ablama da Mevlam hayırlı şifalar versin. Evladına da kendine de eşine de. Ve Almanya'daki ablamızın da kocasına yani eşine hayırlı şifalar versin. Mevlam rahmet üzerinden eksik etmesin. Tabii ki tüm takipçilerimizin üzerinden Mevlam rahmetini eksik etmesin. Haklarında hayırlı olanı nasip etsin. Herkesin gönlüne göre hayırlı olanı versin.
Ha.
Amin ecmain. Bazı arkadaşlar yorum yazıyor. Hepsine cevap veremiyoruz. Hakkınızı helal edin. İşte beğeniyle geçiniliyor. Hatta o hangi ablamızdı bir diyordu ya, benden bahsedin diye rica ettim.
Vallahi unutuyorum ben, aklımda kalmıyor ki ne.
Ekran fotoğrafını aldım. Neyse ikinci şeyde kızartmada şey yaparız yani. Tabii ki sizi hepinizi Allah için seviyoruz yani. Bir aile olduk. Yani burada. Hepiniz seviyorsunuz. Tabii ki
Ama bak buraya sakız atmış.
gönül ister ki hepinizi tek tek ama bir gün Allah izin verirse hususi Zehra Hanım'la canlı yayın yapacağız.
Ayağımı canlı yayın istiyorlar da.
İstiyorlar, evet, canlı yayın yapacağız yani. Çok şükür dün doktora gittim. İşte makineyi söktürdüm. Perşembe günü cihaz taktılar tansiyon için. Küçük tansiyon çok çıkıyordu. Bu yemeyle alakası yok arkadaşlar. İşte makine taktılar. Dün cuma namazdan sonra hastaneye gittim. Makine söktürdüm. Çok şükür. Temiz çıktı yani şimdilik. Bir sıkıntı yok. Kalp ilacı yazdı doktor. Tansiyon hapı yani daha doğrusu. Gerektiğinde içersin gibisine. Çok şükür iyiyim şu anda. Öğlen sabah ölçtüm yani normaldi. Demin de ölçtüm. Yine normal. Küçük 7 çıktı yani.
He kızım. He?
Küp küp mü doğuracağım diyor.
He normal şey gibi aynı tavalık var ya.
Ufak doğra kızım. Mini mini doğra. Senin gibi mini olsun.
Avrat sen beni yaktın, Allah seni yakmasın. Bayağı vallahi buraya geliyor. Sen bir şey diyecek misin?
Valla ben ne diyeyim, ben şu anda arkadaşlar kış hazırlıkları ancak bunlarla uğraşacak artık, bundan sonra yavaş yavaş işte turşuydu, konserveydi. Bunu kızartıya koyuyorum, güzel oluyor.
Evet arkadaşlar şöyle yakından
Kışın çok güzel oluyor. Yemeğin olmadığı zaman da hemen çıkart, hazır.
karnı yarık mı dersin, imam bayıldı mı dersiniz, ne derseniz.
Geçen sene de yaptım. Geçen sene ama İmam Bayıldı'yı az yaptım.
Şöyle yakından alayım, telefon ısınıyor.
He. Çocuklar seviyorlar. Bir de bunun normalde ufak ufak doğrayıp da kızartması o da güzel oluyor. Onu kışın çok, yazın çok yapmıştım. Kışın çıkarttım hep. Buzu eridikten sonra üstüne sarımsaklı yoğurt döktüğün zaman da çok güzel oluyor. Aynı taze gibi, Mustafa çok seviyor öyle. Onun için ben de dedim bari ondan da yapayım. Terledim. <laughs> Su gibi oldum. Vallahi yandık. Allah'ım cehennemin ateşinden korusun bizi.
Amin, amin, amin.
Yangının yani şu anda ormanda yangın oldu ya arkadaşlar. Zaten ben o zaman da gerçekten çok üzülmüştüm. Şu anda o ateşi yakarken bilene odunu çırparak şöyle vurarak içine attım ki ocağın içinde karınca marınca olur da bir şey olur, yanar vicdana.
Eski insanlar öyle yaparmış.
Ben onu bilmiyorum da eski insanın öyle yaptığını.
İşte eski insanlar, yaşlı insanlar biri denk gelmiş de odunu yere vurmuş. Demiş teyze demiş sen niye bunu böyle yapıyorsun? Evladım demiş. Şimdi bunun içinde demiş üzerinde isterseniz demiş hayvan olur demiş, karınca olur demiş. O da yanmasın diye yere vuruyor ki üstünde olan herhangi bir hayvan düşsün de yanmasın, o eziyet çekmesin diye vuruyor demiş yani. Gerçekten öyle olması lazım. Bilene.
Ben onu bilmiyorum da ben
Yavrum tam şu anda var ya tam mangallık oldu vallahi.
arkadaşlar şey için hani ben vicdan azabı çekmemek için, çünkü bir karınca yansa bir şey olsa ben vicdan azabı çekerim.
<laughs>
Onun için ben şey yapmıyorum. Senenin birinde arkadaşlar şeyde bizim börek yaptığımız ocakta kedi yavrulamış.
Allah.
Kedi yavrulamış. Kedi yavrulayınca içinde 3 tane minik minik daha yavruları vardı. Ben de dedim ki ne bir gün börek yapayım da dedim. Veyahut da bazlama, hatırlamıyorum ne olduğunu da zamanda. Dedim çocuklarla yiyek dedim. Ocağın içi dolu ama dedim ki ne bir kibrit çalayım saç ısınsın dedim. Ocağın içi temiz ama çarçabuk dolu.
Ama biri söyler gibi de
Sanki biri dürter gibi böyle arkadaşlar şey yaptım. Ne onun adı? Dedim şu sacı kaldırayım da bir bakayım hele dedim. Bu kedi dedim arada bir buraya giriyordu dedim. Anam kaldırdım ki ne kaldırayım, daha gözleri açılmamış minik minik ha şöyle şöyle. Orada şeyin üstüne, çalının üstüne doğurmuş, orada bırakmış.
çevirecek mi?
Ay eğer ben var ya onu öyle yaksaydım vicdan azabından var ya şu anda belki yani ölürdüm.
Yaksaydın affettim. Ölürdüm.
Gerçekten ben vicdan azabı çok çekerim, öyle şey yapmam.
Ben de avratsız kalırdım yani.
He. Onun için Allah Bu şeyi de ormanları yakanlara da vicdan merhamet versin ki ne?
Amin.
Bir daha öyle şeyler yapmasın. Biz kendimiz yani şu şeyde dayanamıyor, şey yapamıyor.
Dayanamıyoruz.
O hayvanların kaçışını gördük, çok üzüldük. Allah herkese yardım etsin.
Bağırıştısını şeyini yani o kangurun tele takılması,
He. He.
tosbağanın yanması. Allah'ın laneti zalimler üzerine olsun. Araf suresi 44 ayet yani. Gerçekten zalimler cehennemi dolduracak.
Zalim her zaman zalimdir ya. Aman bir insan hani derler ya 7'sinde neyse 70'inde de odur diye. Zalim her zaman zalimdir. Allah vicdan merhamet versin herkese. Şu vicdan olmadıktan sonra kötü insan her zaman kötüdür.
Amin.
Her kötülüğü de yapar. İyi insan da az bir şey olduktan sonra, vicdan olduktan sonra o iyi insan sana kötülük düşünemez.
Fazla yaklaşmıyorum, kamera ısınıyor.
Kamera ısındığı zaman şey yapmıyor.
Kapatıyor yani.
Kapatıyor.
Altına odun atacağım yoksa yeterli mi?
Altına odun atacak. Bir az iki tane daha attım mı o yeterli olur.
Gerçekten aşkı böyle gibi bak içine patlıcan da atabilirsin ha. Şey patlıcan diyorum, patates matates, közleme, soğan. Yok yok.
Yok yok, iyi oldu ocak. Bu iyi olmasının sebebi mesela bu seyyar olmasının şeyi ne?
O yana mı?
Yağmur da olsa mesela çinkonun altına götür. Orada şey yap.
Ben aslında niyetim neydi biliyor musun?
Yap.
Ben yani övmek gibi değil de bunu içine dediğim gibi işte taş tuğla örecektim, dabana dörecektim.
He.
Altına tekerlek koyacaktım. Seyyar yani.
Ama tekerleği erimez mi?
Yo, ona göre bilye tekerlek koyacaktım. Zehra Hanım için istediği yere götürsün. Hani eskiden çocuklar oyuncak arabaya ip bağlar çekerdi ya. Sen, <laughs> eşime de öyle yapacaktım. O da ip bağlayıp istediği yere götürdü. Ya tam kebaplık oldu yavrum. Yani inan kebap bile yapabilirim bunu ha.
He.
Fırıncılar ağzı yana da köz ver ateş tutuşturmak için falan diyene kadar. Şimdi kaçta kaç hak ettik şimdi?
Dün neyin kaç dakikası?
Puan olarak.
%100. Puanı seyirciler verecek, ben mi?
Arkadaşlar dediğiniz gibi yanlış anlamayın.
Eşimin hoca Ayşe arkadaşlar, benim kıytırık hocam.
Heh.
<laughs> Akşam ben elimden bu geldi. Bunu hemen taşla çevirdim.
Tabii ben haberim yok, uyuyordum ben.
O uyuyordu. Ciğeri burada kavurdum. Aşureyi sobanın üstüne yaptım. Geri sonra sobanın üstünde şey olunca, kovası dolunca geri aşureyi de buraya indirdim. Burada daha çabuk pişti hemen. Aşuremiz de bitti.
Şimdi amin.
Allah kabul etsin. Dağıttık komşulara. Alüminyum şey vardı, kase vardı.
Amin. Amin.
Hepsine doldurdum. Komşularımın hepsini Mustafa ile Abdullah götürdü verdi. İkişer kase de kendimize ayırdık.
Şimdi geçen bu arkadaşlar çamaşır makinesinin kurutma kazanı.
Çocuklar yedi bitirdi.
Hep affetsin delik çok yani. Bacak olmadım. Sadece önüne kapak açtım. Odun atmak için. İster istemez istediği gibi hava alıyor. Yani tütmüyor. Duman olmuyor fazla. Komşular da rahatsız olmuyor.
O gün komşumuzun biri şuradan çıktı dedi, dumana boğdun bizi dedi, sobayı yaktığımızda.
Evet.
Dumana boğdun bizi de. Bunu mesela sabah kahvaltı kızartma yapacaksın ya.
Millet
Mesela götür şöyle gölgeyi.
aynen.
Orada da mesela şey yap.
Ya altta patates közle. Soğan közle. Ciddi değil mi yavrum? Babanın iş yapabilirsin şu anda. Patlıcanımız var.
Arkadaşlar vallahi her şey pahalı. Patlıcan da yine pahalı. 3 liraya 4 liraya patlıcanlar. Sonra ben sağ olsun bir abim var pazarda.
Sağ olsun.
Abi dedim halde ne kadar dedim. 2,5 lira dedi. Kendi de 3'e satıyormuş. Dedim ya dedim alıp dolaba koyacağız ama dedim bin türlü dedim düşmüyor ki ne dedim alayım dolaba koyayım dedim. Dedi alacaksan dedi ben dedi aynı aldım fiyata vereyim dedi sağ olsun. Ben dedim ne kadar dedim, bak ama benim param yok dedim borcu alacağım.
Üstelik para da mı?
Ya sana para soran mı var dedi al götür dedi. Allah razı olsun. Ama şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Pahalı da olsa ucuz da olsa aynı kişiden aldığım için yani hiç şey yapmıyorum. Mesela benim borcum olur hiç sormaz ya ne zaman vereceğim ne zaman şey yapacağım paramın olmadığı zaman da gönderirim.
Üstelik adam var üstelik adam var cebinden para verip
He, yeri geliyor ki ne diyor ki ne pazar paran yoksa verek abla diyorlar sorun değil diyorlar. Çocuklarımı gönderirim mesela çocuklarıma bile pazar parası verirler ya da kendilerinde neler varsa onları şey yaparlar.
alıp gönderiyorlar.
Onun için güven meselesi. Allah haram yedirmesin. Bu zamana kadar haram lokma boğazımızdan geçmedi.
Amin.
Bu zaman bilerek geçmedi.
Bilerek geçmedi yani bilerek yani bilmeyerek de.
Bu zamandan sonra da geçirmesin.
Amin.
Yani haram yiyip de günaha girmektense helal olsun az olsun derler ya hani.
Az olsun öz olsun.
Az olsun öz olsun.
Allahu Ekber.
Herkes kısmetini yer. Herkes kısmetinde ne varsa onu yer. İnşallah benim de izlemelerim patlar gider.
Kısmet, nasip.
Arkadaşlar valla bugün çok canım sıkıldı. Niye derseniz eşim 3 kuru aradı. Şey yaptı. Ne onun adı?
Rızkı veren Allah yavrum, boş ver. Ya 24 ayı doldurduğumdan dolayı
24 ay yani 24 ay çalıştım. 24 ay boş kalacağım. Böyle bir saçmalık duydunuz mu siz? Yani ben bu lafımı unutma.
geçen sene de
24 ay tamam çalıştı. Benim eşimin çalıştığında asgari ücret 2000 liraydı. 2 senede
2000 lira değil de ilk çalıştığımda yani 1400 mü öyle bir şeydi yani. İlk şeyde İşte öyle bir şeydi yani.
1000 liraydı ilk çalıştım. İkimiz çalıştık 1000 liraydı. Sonradan 2000 liraya çıktı işte.
En son 2000'de bıraktık yani.
He. He.
<laughs> 2020 lira.
2000 liraydı. Aha şimdi asgari ücret oldu 3000 lira. Eşim şey yaptı, telefon açtı. 170'i arıyorsun oradan işkur için yani okul için temizlik şeyi için başvuruyor. 24 ayında olmadığı için diyorlar seni gayet yapamıyor diyorlar. Eşimin de canı sıkıldı, benim de canım sıkıldı. Yani böyle bir saçmalık var mı? Tamam ben bir 24 ay çalıştım, yedim içtim oraya koydum. Bu 24 ayın sonunda ben ne yapacağım? Ne yiyeceğim, ne içeceğim? Bir de yaş sınırı koyuyorlar. Yaşı da 5 40 yok 30 mu?
Şimdi arkadaşlar yani şu anda gerçekten inşaat olayı yok. İnşaat olursa yine kendi işimi yapacağım. Vallahi inşaat Ceyhan'da seçimden bu yana yani inşaat yok. İnşaat sektörü olmadığı için iş yok. Ufak tefekle yani yine çok şükür elhamdülillah 50 lirayla 100 lirayla 20 lirayla bir şey olmuyor. Mecbur iş kura şey yapıyor. Mesela özel sektöre de gitsen 18-35 yaş arası diyor. Ondan sonra mesela Spor Bakanlığı'na sözleşmeli eleman alacak bilmem kaç bin, 2000 yani 2000 küsür kişi alınacak. Ama gel gelelim 18-35 yaş. Ona bile yaş sınırı var. Benim yaşım 46. Ben bu yaştan sonra iki bacağımda platin var. Aha, anjiyo oldum. Aha, nefes borusunda yine var, o da randevu aldım işte. Allah izin verirse 7 Eylül'de gideceğim göz cerrahına.
Gidecek.
Karım o ne diyecek? Yani demek istediğim yine buna şükür, ben şikayet etmiyorum. Hatta karşıdaki insana dedim ya dedim böyle böyle dedim. Bak ben dedim 1500 iş günüm vardı, sigortam var dedim. Yapacak başka iş yok, ne yapayım ben dedim. Sağ olsun adam bayağı uğraştı ama bir türlü sisteme <laughs> kandıramadı. Sisteme olmadı yani, olmuyor dedi. Yapacak bir şey yok dedi. 24 ay beklemek zorundasın dedi. Sadece bu toplum yararına işte onda var. O da temizlik elemanı, bahçe şey gibisine. Ama ne yazık ki işte böyle çıkıyor.
Ama niye karanlık çıkıyor ekranı?
Ne yazık ki
Azıcık yukarı doğru kaldır.
Mevlam eşine hayırlısını versin. Ben okulda gerçekten sadece şey yapmıyordum. Temizlik yapmıyordum. Elektrik işi yapıyordum. Yeri geldi su işi yapıyordum. Boya işi yapıyordum. Bahçıvanlık yapıyordum. Kaynak işi yapıyordum. Fayansıydı, şöyle yani niye? Ne kadar devletin malı ama sonuçta bizim malımız. Gelir yok. Bizim öğrenciler çoğu fakirdi. Yani ben kınamıyorum, Urfalıydı. Gelirleri yoktu. Ondan dolayı ben yapıyordum, sadece kullandığım malzemenin parasını alıyordum yani. Yine buna şükür. Veren kurban olduğum Allah aşkına hayırlısını versin. Bu da bir imtihan. Yani iş var yapmışsın diyorlar ama
İş yok. Vallahi iş yok.
iş yok, öyle yorum yapanlar var.
Ceyhan'da iş yok.
Ben yani burada rencitmek için, kırmak için değil. Vallahi de yok, billahi de en kötü yemin yani. Eğer iş varsa gitmiyorsam namerdim. Yaş sınırı. Ben yaşım 46. Mahkemeye gitsem taş patlasın 5 yaş düşüttüreyim yani. 10 yaş birden düşüttüremem ki. 10 yaş düşürsem yine olmuyor.
İş için şimdi yaş düşüttürün. Emekli olmak için de bir sefer de onun yaşını
Bir de o da var yani şu anda hele bu pandemi şeyinden dolayı. Gerçekten işler acısı. İşte bazıları öyle yazıyor işte, yazıyordu bir zamanlar biriler işte. Potu potu sen çalışın potu işte eşin oturuyor da yiyor da içiyor da bilmem ne yapıyor gibisine. Sanki iş var da biz gitmiyoruz yani. Gücümüz yettiği kadar yapıyordum. Yaptığım işleri iyi kötü çekiyordum. Yani görsünler diye ben maksat şey içinde lan eşime destek olsun diye. İzlenmedi halde yine çekiyordum yani. Yine, evet.
Bak görüyor musun? İlk baştaki koyduğumuz hemen kızarıyordu, çıkarıyordu.
Yine Allah razı olsun hepinizden. Gerçekten iş ortamı yok.
Arkadaşlar kızartmalarımızı yaptık. Şuradan şöyle göstereyim de. Şöyle görün. Kızarttım güzelce. Şimdi bunları poşetleyeceğim arkadaşlar. Nasıl poşetlendiğini de sizlere göstereyim. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Geçen sene fazla koyamadıydım arkadaşlar şeyden. İmam bayıldıdan ama patlıcan bayağı yaptıydım. İyi oluyor. Ne onun adı? Kışın yemeğin olmadığı zaman da hemen çıkar diyor. Hazır. Poşetleri de önceden hazırladım ki ne?
Rahat koyma.
He, rahat koymak için.
Bazıları niye başlıklı?
Onlar ben çok sevdiğim için bazılarını başlıklı yaptım.
Tak geldik.
He. Böyle griplisiniz ama koştan moştan geri kalmıyorsunuz. Hava değişiminden bunlar hep hasta oldular arkadaşlar.
Hava değişimi de köyden geldik, üzüntüden hasta olduk.
Hava değişimi. He, üzüntüden.
Valla bana deseler ki hasta olacaksın gideceksin mi, ben de he.
He he, gidin siz.
Allah Allah, bizim köyümüzden mi anne sana ne oluyor?
Nereden sizin köyünüz? <laughs>
Ayıp ediyorsun, annemin köyü. Nenem bizim nenemiz değil, annemin annesi.
O ben.
Hayır, bizle alakası yok oranın.
Kan bağı var mı abi? Kan bağı var mı ona bak hele sen. İster dersin benim anam, ister dersin benim babam.
Arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar ben bunlara diyorum, bunlar diyorlar ki işte nenem şöyle, benim nenem şöyle böyle falan diyor. Ben diyorum ki ne bazen diyorlar bunlar işte bizim köy falan. Ben diyorum <laughs> nereden sizin köy oluyor? Ana benim ana diyorum. <laughs> Köy benim köy diyorum ama diyorum siz sahipleniyorsunuz diyorum. Bunlar sinirleniyorlar. <laughs> Benim köyüme sahip çıkıyorlar. Benim anama sahip çıkıyorlar.
Nereden senin köyün oluyor?
Ana bak beni sinirlendirme, gidem oradaki bütün arsaları alırım. Sana bir zırnık bile vermem bak ha.
<laughs> Alabiliyorsan git al. Bana vermiyorlar ki ne sana versinler.
Beni daha çok seviyorlar, bana verirler hemen.
<laughs>
O işler sevmeyle olmuyor canım.
Aynen öyle.
Bana diyorlar gel Mustafa diyor, sana buradan bir tane villa yapak. Ben yok diyorum.
Ayıp ediyorsun ya. Seni Almanya'dan çağırdılar, ona gitmedin.
Öyle bir şey varsa ben <laughs> öyle bir şey varsa ben de gideyim.
Almanya'dan, Afrika, Afganistan'dan bile çağırdılar. Benim köyüm ne de sen köyün oluyor.
Sabah cücüklerin kapağını açıyorum ya, kasadan kaldırıyorum ya. İkisi de zıplıyor, çıkıyor. Kapının oraya gidiyorlar, ben bekliyorlar.
Arkadaşlar aha. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yemeklik. Hemen bayıldım çıktı arkadaşlar. Bugünlük benim videom bu kadar. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.